Cümleten selamun aleyküm. Bu ülkenin yükünü sırtında taşıyan kıymetli çiftçi kardeşlerim. Yapmış olduğumuz bir YouTube kanalında sizleri bundan sonra elimden geldiğince doğru bilgilerle bilgilendirmeye çalışacağım. Bunların ilkiyle başlayalım istedim. Malumunuz üzere son zamanlarda gümrükte domates tohumları yakalanıyor. Virüslü olduğu tespit edilen ve iadesi yapılan birçok domates tohumu var. Son yakalanan da 114 kilogramlık bir rakam telaffuz edildi. Bunun araziye nakledildiği zaman yaklaşık 17 bin dekarlık bir arazi. Bu sadece bir tanesi. Buna benzer birçok haberler geliyor ve yayınlanıyor. Dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum ama bu bir uyarı sizin için. Çünkü bir yıllık emeğiniz var bunun altında. Bu saatten sonra çok çok daha dikkatli hareket etmek zorundasınız. Çünkü biz 2024 yılında Tarım Bakanlığı'na da bu bilgileri verdik. İl ilçe tarım müdürlüklerimize verdik. İnsanları uyardık. Şöyle bir söylem var. İşte bu virüs vardı, başka yerden geldi, böcek getirdi, şu getirdi, bu getirdi diye söylemlerle geçiştirilen bir süreç yaşandı. Geldiğimiz noktada da gelen domates tohumlarında artık virüsün de geldiğini tespit etti Tarım Bakanlığı ve uyarılarda bulundu ve bu tohumları geri iade etti geldiği yerlere ki özellikle Çin'den gelen tohumlar var maalesef, Hindistan'dan gelen tohumlar var. Bu saatten sonra sizin yapacağınız fide alacağınız yerlerle düzgün bir anlaşma yapmanız. Yarın bir gün virüse maruz kalırsanız da bunun hesabını fideliklerinizden ya da anlaşmış olduğunuz yerlerden sorabilmeniz için bir yol göstermedir. Bunları dikkate alıp da bir anlaşma metniyle siz fidelerinizin bağlantısını yaparsanız önümüzdeki süreçte hiçbir şekilde zarar görmezsiniz. Zararlarınızı tazmin edebilirsiniz. Bundan sonra da buna benzer yayınlar yapacağım ve yayınlayacağım. Bunlara ulaşabilmek için de kanalımıza abone olursanız sizin menfaatinizedir. Bu tür paylaşımlar hızlı bir şekilde gelir. Gününüzü kurtarmış olursunuz. Teşekkürlerimi sunuyorum.